Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Gamze. Bugün sizlerle birlikte bu videomda punch işi nasıl yapılır, onun detaylarını anlatacağım. Bu punch maalesef hem kumaş hem de ip seçen bir hobi arkadaşlar. Yani bunu yapabilmeniz için, işleyebilmeniz için sıkıntısız ve kusursuz hem ipinizin hem de kumaşınızın uyumlu olması gerekiyor. Eğer uyumlu değillerse birinden birisi ya da sizin iğneyi batırış tekniğiniz, teknik de var çünkü arkadaşlar. Bu sefer sökülecek ve sizi sinir eden bir kaosun içerisine düşmüş olacaksınız. Ben punch eşyalarını deneyeyim dediğim zaman maalesef bir sürü videolar izledim çünkü bilgim yoktu. İzlediğim her videoda bambaşka şeyler söylüyordu ve onların söylediklerini denediğim halde, harf harfine uyduğum halde maalesef olmuyordu. Daha sonrasında fark ettim ki bazı YouTube kanalları özellikle tekrar tekrar izlenilmek adına doğru olan şeyleri vermiyor arkadaşlar. O yüzden dedim ki kesinlikle hilesiz, olabildiğince net bir şekilde insanlara ifade edeyim. Çünkü bunlar hem hobi amaçlı hem de hem cinslerimin aynı zamanda para kazanabilme amacıyla yaptığı etkinliklerden birisi. O yüzden dedim ki insanlara olabildiğince yardımsal bir video çekeyim. Şöyle denediklerimi gösteriyorum arkadaşlar. Hem farklı kumaşlarla da denedim sizler için. Bu poplin kumaş arkadaşlar. Yani nevresimlik kumaş. İşte bebek nevresimi olsun, kendi nevresiminiz olsun. Rahatlıkla üstünde deneyebilirsiniz. Çok harika duruyor. Hangi iple yaptığımı da söylüyorum. Kartopu'nun normal örgü, yün örgü ipi arkadaşlar bu. Görmüş olduğunuz gibi bunun ayarını 6'da yapmıştım. Görmüş olduğunuz gibi birazcık daha kısa, böyle yaklaşık yarım santim, bir santim kadar bir uzunluğu var ama pofudukluğu çok harika. Şöyle arkasını da göstermek istiyorum sizlere. Şimdi öncelikle bunları göstermişken çok detaya girmeden hemen size şunu belirtmek istiyorum. Punch yapmak istiyorsanız eğer elinizde birkaç malzemenin olması gerekiyor. En kötüsünden poplin kumaş olabilir ya da bu punch işi için özellikle satılan bir kumaş var ama onun metresi 60 liradan başlıyordu. O yüzden ben almadım. Sizler alabilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi şu tülbent kumaş arkadaşlar. Bu bebek mendili yapılan kumaş var ya. Onun bir ince var, bir de bu orta kısmı var. Bu orta kalınlığı arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım. Görmüş olduğunuz gibi gözenekleri diğerinin nazaran biraz daha sıkı ve rahatlıkla işleyebiliyorsunuz. Şimdi Böyle bir kumaşa ihtiyacınız var arkadaşlar. Kesinlikle esnemeyen bir kumaş olması gerekiyor. Kumaşınızı kıstıracağınız bir kasnağa sahip olmanız gerekiyor. Boyutu, kasnağınızın boyutu sizin yapacağınız punch işinin boyutuna göre değişiklik gösteriyor. O nedenle kasnak boyutu vermiyorum. Lakin benimki 5 numara. Daha sonrasında ise arkadaşlar bu şekilde set olarak aldığım punch iğne seti var. Ben bunu 45 liraya almıştım arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum size. Şu orta, bu ince, bu da kalın ucu. Şimdi ince ve kalın kenara alıyorum. Onları göstermeme gerek yok. Çünkü hepsinin aynı mantığı var. Şimdi bunları şurada hafif bir böyle hafifçe çektiğinizde gelen bir kapağa sahip. Şurada da vidalı bir kısım var görmüş olduğunuz gibi rakamların yanında. Bu rakamlar arkadaşlar iğnemizin uzunluğunu belirtiyor. Vidayı gevşeterek hareket ettirebiliyorum yukarı ve aşağı. Yukarıda birden başlayan kısım görmüş olduğunuz gibi 1'e getirdiğimizde iğnemizin ucu kısalıyor. Yani daha kısa, şuradaki yünün daha kısa olmasını sağlıyor. Tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi 12'de de en uzun hali, yani en pofuduk halini elde ediyorsunuz. Bunu gevşettiğinizde arkadaşlar bu şekilde çıkarıp iğnenizi değiştirebiliyorsunuz. İpinizin kalınlığına göre iğne tercih etmelisiniz. Ben 12'de kullandığım için 12'ye tekrar geri alıyorum arkadaşlar. Şimdi içerisinden bu setimizin 1 adet, 2 adet uzun tel, 1 adet de kısa teli var, çıkıyor. Ben bunun büyüğünü kullanıyorum. Yapmanız gereken işlem şu arkadaşlar. Kapağını çıkarın. Kapağını çıkarmazsanız içeriden buradan teli ileriye doğru ittiğimizde kapağın şu kısmına takılıyor ve çıkmıyor. Ya da buradan çıkıyor. Eğer buna dikkat etmezseniz yanlış ip taktığınız için yine olumsuz sonuç alacaksınız. Öncelikle alıyoruz iğnemizi. Telimizi şöyle buradan yitiyoruz arkadaşlar. Şu uca gelene kadar, bakın uca geldik. Ucu da böyle bir parmağımla tutuyorum. Daha sonrasında ise kapağımın ortasında bir delik kısım var. Telimi oradan çıkarıyorum. Bu işlemde eğer elinizi geri çekerseniz arkadaşlar tel içinden kayacaktır ve çıkacaktır. Onun için şöyle avucumun içiyle telimin ucunu destekliyorum. Punch iğnesinde hangi ipler kullanılır diye düşünüyorsanız hemen söylüyorum. İğnenizin içerisinden geçebilen her ip olmuyor maalesef. Oraya oluyor diyeceğimi sandınız değil mi? Maalesef olmuyor. Çünkü punch arkadaşlar hem kumaş hem ip seçen bir hobi, malzeme. <laughs> Ne diyeyim artık bilemedim. O yüzden eğer birinden biri bile uyumsuzsa maalesef sökülüyor ya da hiç dikemiyorsunuz. Ya da siz diktiğiniz anda dikiyormuş gibi yapıp ipi sizinle birlikte geri dışarıya çıkarıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi geçirdim. Telimi şöyle aşağıdan çekiyorum derken çok kısa oldu, kaydı.
Biraz acele ettim. Şu ipimi tekrar geçirdim arkadaşlar. Biraz daha uzun tuttum. Şuradan aşağıya doğru çektim. Şu an üzerinde iğnemin üzerinde bulunan ipim Nako pırlanta arkadaşlar. Bu bebek örmede kullanılan ip. Antibakteriyel bir ip. Ayrıyetten şunu yaptığım ipim ise bambu ip arkadaşlar. Diğer ayıcığı yaptığım ip ise kar topunun koton ipi arkadaşlar. Şu da yine kar topunun normal yün ipi arkadaşlar. Yani normal bebek yünü. Şimdi bu iğnemin ucundan geçirdim. Lakin görüyorsunuz ki şurada ufak bir delik kısmı var ve ipimin oraya geçmesi gerekiyor. Onun için şu iğnem yine telimi içerisinden geçiriyorum iğnemin. Telimin içerisinden de ipimi geçiriyorum. Şimdi şurayı biraz daha açarsam burası biraz daha genişleyecek. Şimdi ben çok kullandığım için birazcık telimde deformasyonlar oldu. Bunu böyle kenarından açabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şekilde taktım arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey buradan çekmeniz. Yani şu iğnenizden geçmesi çok önemli değil ama şuradan geçmesi çok önemli arkadaşlar. Yani iğnenizden geçecek kalınlığa sahiptir ama buradan geçmiyorsa eğer bilin ki işleminiz olmayacak. Ayrıyetten dikkat etmeniz gereken konulardan bir tanesi ise şu. Sadece ip taktım, tamamdır, yapabilirim ben artık değil maalesef. Aynı zamanda ipi şöyle geri doğru çektiğinizde ve ileri doğru çektiğinizde rahatlıkla hareket etmesi gerekiyor. Yani takılmaması gerekiyor kesinlikle. Şimdi iğnenin tutuşu var arkadaşlar. Tutuşunu yapmanız gerekiyor. Bakın elinizi şöyle kalem tutar gibi tutuyorsunuz ama biraz daha böyle bastırıyorsunuz. Yani şöyle parmaklarınızı biraz daha içeriye çekiyorsunuz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Daha sonrasında ise ipiniz kesinlikle hiçbir yere takılmadığından emin olmanız gerekiyor ipinizin. Ayrıyetten ben şöyle kavanoza koydum masada çalışırken aşağıya tutmak için. Şimdi masanın üzerine koydum. Lakin şuraya hemen şöyle kameramın ucuyla göstermek istiyorum. Bir tutam şöyle saldım ipimi. Bakın şu an engelleyen hiçbir şey yok ipimin gelmesini. Şimdi kasnağıma ben tülbent kumaşımı geçirdim dediğim gibi. Sizler hangi kumaşı kullanacaksanız eğer onu güzelce şöyle gergin olacak şekilde geçiriyorsunuz. Bu arada arkadaşlar Bu arada arkadaşlar iğneyle batırdığımız zaman bazen bollaşabiliyor. Onu da şöyle kenarlardan çekiştirerek eski gerginliğini elde etmiş olacaksınız. Öncelikle iğnemizin şöyle tekrar yaklaştırayım sizlere. Bir tane şöyle şırınga gibi ucu, yani kesik bir ucu ve de şöyle kapalı bir ucu var. Hatta ipin geldiği taraf kapalı olan taraf. Bunu nasıl yapacağımızı söyleyeceğim. Mesela aşağıya doğru mu yapıyoruz? Yani çizdiğimiz çizgi aşağıya doğru mu? O zaman kesik ucunu aşağıya doğru çeviriyoruz ve iğnemizi dibine kadar batırıyoruz. Geri çekiyoruz. Çektiğimizde ise neredeyse 1 ya da 2 milim kadar arkadaşlar kaldırıyorum. Çok değil. Bakın. Şöyle hafif kaldırıyorum. İleriye batıyorum. Hafif kaldırıp ileriye batıyorum. Şöyle biraz daha yakından çekmek istiyorum sizlere. Böyle kaldırdım arkadaşlar. Bakın çok hafif kaldırıyorum. İğnemin ucu zaten sivri. Şöyle tutup böyle batıyorum. Şu an fark ettim de siz tam göremiyorsunuz. Şöyle yapayım. Bakın burada kaldırdım. Çok azıcık. İleriye doğru gittim. Battım. Olabildiğince dibine yakın bir mesafede batmanız gerekiyor. Ya lakin aynı battığınız yere batmaktan bahsetmiyorum. Olabildiğince yakın bir şekilde kaldırıyoruz. Şöyle iğnenin ucunu hafif ileriye doğru itiyoruz ve tekrar geçiriyoruz arkadaşlar. Böyle. Size şöyle hemen geriden göstereyim. Şu kenara yaptığım kısmı görmüş olduğunuz gibi oluyor. Şimdi ben bunu sökeceğim. Çünkü orada yapmam gereken bir şey yok. Sizlere gösterebilmek adına yapmıştım. Şimdi şöyle tavşanımı göstereyim sizlere. Bakın bu da tamamen benim elimle çizdiğim bir tavşan. O yüzden eğer yanlışlıkları varsa, yamuklukları falan çok göz ardı <laughs> edebilirsiniz. Çok takmanızı tavsiye etmiyorum. Hatta şunu şöyle yapayım size. Bakın bunu bu şekilde kağıttan kendim yaptım. Bunu ikiye katladım. Daha sonrasında ise böyle kendi istediğim gibi böyle kıvrımlar vererek açtım. Bu şekilde sizler de kalıplarınızı kendiniz çıkarabilirsiniz. Ya da <clears throat> onun da başka bir tekniği var, size gösterebilirim. Şimdi arkadaşlar geldik en can alıcı noktalardan bir tanesine, nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi tekrar göstereyim şöyle size. Kalemimi tuttum. Bakın kalem gibi düşünün. Kalemimi tuttum. İpimi hep bu tarafına atıyorum. Bakın bu taraftan. Çünkü diğer taraflardan olunca bazen olmuyor. O yüzden şöyle ben sağ elimi kullanıyorum ve sağ ön tarafıma, daha doğrusu yüzümün döndüğü tarafa doğru, tam yüzümün olduğu yere ipimi koydum.
Punch'ımın dikkat edilmesi gereken bir noktası da şudur. Kumaşımızın da tersinden işliyoruz arkadaşlar. Yani kumaşın yüzüyle nakışımızın yüzü aynı yerde olacak. Şimdi buraya iğnemi bakın battım değil mi? Batarken şöyle açı veriyorum arkadaşlar. Yaklaşık bir 45 derecelik açı veriyorum. Battım. Bunu hemen pat diye çıkarmıyorum arkadaşlar. Ne yapıyorum? Şurada göstereyim. Şöyle yavaşça döndürüyorum. Öyle çıkarıyorum. Tekrar düze geliyorum. Batıyorum. Yavaşça döndürüp çıkarıyorum. Tekrar batıyorum. Bakın döndürerek yapıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Bunu yaptığınızda ilmekleriniz sökülmeyecek arkadaşlar. Ben şimdi size nasıl bir açıdan <laughs> çeksem de siz bunu sıkıntısız, kusursuz <laughs> izleyebilirsiniz diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi şöyle yapayım. Ya da şöyle yapsam görünüyor mu? Evet. Şimdi arkadaşlar iğnem düz. İğnemi şöyle bakın eğdim. Böyle eğdim. İğnemi çıkarıyorum. İğnemi çıkardım. Batarken şöyle hafif döndürüyorum. Battım. Bitti. Yani ipini çekti. Zaten hissediyorsunuz. Daha sonrasında ise olduğu gibi çıkarıyorum. Ama bunları yaparken bakın ipimi içeriye alırken de iğnemin ucu çizgime dönük. Yani gittiğim yöne doğru dönük. Sadece şöyle hafif ipi çekerken, yani aşağıya doğru iğnemi batırırken hafifçe döndürüyorum. O da neden? İpimi rahatlıkla çeksin diye, tamam mı? Dikkat etmeniz tek gereken noktalardan biri bu. Eğer bunu yaptınız yine de almıyor değil mi? Öncelikle kontrol etmeniz gereken yer şu arkadaşlar. Bir dakika şöyle hatta şey yapayım size. Şimdi bakın tekrar tekrar gösteriyorum. Bak hafif döndürüyorsunuz arkadaşlar. Bak hatta böyle tık yapıyor. Tık yaparsa bilin ki tamamdır. Zaten çok dikkat edeceksiniz böyle çok yanlış yaptığınız zaman. O zaman da ipin gittiği sesi de hissedeceksiniz arkadaşlar. İpi çekerken böyle hafif bir bakın duydunuz mu? Bak. Bakın. Şöyle çevireyim. Görmüş olduğunuz gibi artık pofidik pofidik olmaya devam ediyor. Bu en uzun olduğu için arkadaşlar ayar olarak kusura bakmayın.
Şöyle daha tok, daha pofuduk ilmeklere sahip olmuş oluyoruz. Videom bu kadardı arkadaşlar. Daha sonra daha detaylı videolar çekebilirim sizler için. Unutmadan, az kalsın unutuyordum. Bunun en önemli noktalarından biri tabii ki bu ilmekleri sağlayabilmek. Lakin onları sabitlemek. Ben şöyle boş bulunup bu işte punch tutkalı adında sattıkları ürünü aldım. Lakin sizler kesinlikle şunu bilmelisiniz. Elinizde ahşap tutkalı da olabilir, su bazlı tutkal da olabilir ki bu su bazlı. O tutkalın arkadaşlar önemli olan tek nokta bunu direkt üzerine sıkmıyorsunuz kesinlikle. Ağaç tutkalını aldınız değil mi? Hiçbir problem yok. Önemli olan küçük bir kaba koyup kabı da sulu boya fırçası olur, normal bir fırça olur. Fırça yardımıyla sadece şu ilmeklere böyle gezdirerek yedireceksiniz arkadaşlar, tamam mı? Böyle ama bolca değil. Yani sakın böyle bu kumaşın üzerine şöyle hemen pat diye dökmeyin lütfen. Bir kaba dediğim gibi alın. Böyle sıyıra sıyıra incecik bir tabaka olacak şekilde böyle sürün. Çünkü ağaç tutkalıyla da denedim. Kesinlikle oluyor. O yüzden söylüyorum. Çünkü bunları böyle aynı malzeme aslında. Diyorlar ki işte aa bak bu punch tutkalı, al bunu 7 lira, al bunu 8 lira. Ama ağaç tutkalını özellikle de arkadaşlar nalburlardan çok büyük mililitreye sahip tutkalları çok daha küçük fiyatlara alabilirsiniz. O nedenle size söylüyorum. Bunu arkadaşlar sürdükten sonra kasnaktan çıkarmayın. Demiş olduğum gibi yarım saat bir saat kadar herhangi bir yerde böyle koyun, kurusun. Zaten kuruduğunda anlıyorsunuz çünkü burası sertleşiyor. Sertleştiği zaman da arkadaşlar ilmeklerin sökülme durumu tamamen ortadan kalkmış oluyor. Daha sonrasında ise eğer siz şöyle poplin kumaşa ya da kırlentlik kumaşlara, yani direkt ya da kasnakta bırakacaksınız. Eğer o kumaşı işlediyseniz sıkıntı yok arkadaşlar. Onu o şekilde kullanabilirsiniz. Lakin benim gibi böyle tülbent kumaşını işleyip de daha sonra başka bir yere işte kıyafet olur, çanta olur, cüzdan olur, yastık olur. Yani süslemek istediğiniz herhangi bir yere kullanacaksınız. Şöyle kenarlarından şöyle kırpık kırpık kesiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında ise bunları şöyle, çünkü bu kumaşın yırtılmaması adına şöyle kenarlardan buraya yapıştırıyorsunuz. Daha sonra bunu her nerede kullanacaksınız oraya dilerseniz dikiş makinesiyle dikiyorsunuz. Dilerseniz ise yapıştırıyorsunuz. Sizlere Yarın ya da ondan sonraki günkü videomda tavşanım da bitmiş olur. Zaten bugün başladım. Daha bir saat falan oldu arkadaşlar. Epeyce yol geldim. Ve ben çok sık bir aralıkla yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Daha seyrek yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Bunun kırlenti geçirirken videosunu çekeceğim. Çünkü bunu keseceğim. Daha sonrasında ise kırlenti dikeceğim. Kenarlarına püsküller koyacağım ve kızımın odasına koyacağım arkadaşlar. Evet, bu videom bu kadardı. Uzun uzun konuşup başınızı ağrıttıysam lütfen ama lütfen kusuruma bakmayın. Olabildiğince kaçırmak istemediğim detaylar vardı. Umarım unutmayıp sizlere telaffuz edebilmişimdir. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Sayenizde 829 kişiyiz şu an. Çok büyük bir aile bu benim için. Hem de sizlere anlamını anlatamayacağım kadar büyük bir aile. Sizleri çok ama çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.